Valencia yap ortanı abi. Van Persie uçuyor, uçan Hollandalı gol! Van Persie! Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu Robin Van Persie'nin kariyeri olacak. Bir kardeşimiz rica etmiş, yorumlarda yazmış, abi demiş Van Persie'nin de videosunu çeker misin diye. Ben de onu kırmak istemedim. Eğer sizin de istediğiniz bu tarz topçular varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Hadi biz yavaştan başlayalım. Adı tabii ki de Robin. Soy ismine gelince Van Persie yazacağız ki arka numarasında Van Persie yazsın. Benim de çok beğendiğim ve sevdiğim topçulardan bir tanesi Robin Van Persie. Bence Van Persie geçtiğinde böyledir ya. Zaten yakışıklı bir abi. Yani böyledir zaten. Saç, sakal, bıyık, çene bunlar falan. Aslında şöyle güzel bir sakal varsa sakal makal atabiliriz. İnce bir sakal çok kötü durdu bu arada. Çenede de kötü durdu. Bu şekilde hep kötü yani. Neyse biz o zaman sakal eklemeyelim buna hiç. Direkt formaya geçelim. Formayı yine içeride yapacağım. İçe sokulmuş bir şekilde olsun. Ya dışarıda bu tarz oyuncuların dışarıda olmasına gerek yok abi. Hani bir Melo tarzı bir oyuncu değilseniz dışarıda forma giymenize gerek yok. Şimdi gol sevinçlerine geleceğiz. Bakalım gol sevinçlerinde yakışan ne var? Takla falan. Takla atsın abi ya bizim uçan Hollandalımız. Taklacı olsun bu da. Buldum. Bu olsun. Kayarak selam olsun. Güzel. Tamam, şimdi devam edelim bakalım. Tabii ki de Fenerbahçe'de başlayacağız kariyerimize. Dakikamızı 5 yapıyoruz. Dünya klası olmasın. Efsanevi yapalım. Zorluğu da. Hadi başlayalım bakalım. Evet, ısınma çalışmalarımız başladı. Böyle güzel bir görüntü.
Okay. I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
Pedro. Van Persie.
Compete, give your all, and you will make your case for the upcoming match.
Jesus dedem. Mükemmel. Harika bir manzara.
Bienvenidos.
Hoş bulduk. Hadi beyler. Evet, antrenman bölümüne gelelim. Antrenmanlardan hızlıca bir çalışma falan ekleyelim. Dribbling'i olan bir abimiz olsun kendileri. Biraz o şutları güzel olsun. Bir de inceden bir pas organizasyonu sağlaması için bir de şöyle bir pas yapalım. Evet arkadaşlar, ilk antrenmanımızı yapalım hemen hızlıca. Kaleciyi mağlup et antrenmanını yapıyoruz Van Persie ile. İlk şutumuz gol oldu. Şöyle bir daha sıyrılalım abi. Onu da yaz.
Güzel. Van Persie, Van Persie. Evet arkadaşlar, ilk çalışmamızda A aldık. Ben diğer çalışmaları hızlıca tamamlayayım ve hazırlık maçlarına geçelim. Evet, antrenmanlarımız bitti. Dostluk maçları bu şekilde. İlerleyelim bakalım. Jorge Jesus bize bu maçlarda şans tanıyacak mı? Evet arkadaşlar, Pedro yerine oyuna giriyoruz. Hadi Van Persie, ilk maçında göster kabiliyetini. Pedro çıkıyor, Van Persie oyunda. Maç reytingini 6.5 yap, dribling başarı puanını en az %30, kaleyi bulan bir şut çek. Olur, bize yakışır. Çok güzel girdik araya. Van Persie tekrardan al topu. Van Persie havadan Valencia'ya doğru sekti. Van Persie bir çalım. Van Persie kaleci. Biraz zayıf kaldı şut. Valencia. At abi bana. Van Persie. Van Persie. Van Persie stoperlerden dönüyor. 2'dir. Deneyeceğiz, olacak. Koşumu yaptım. Aç ortanı. Van Persie. Ah ah. Tekrar top bizde. Bir şut daha kaleci. İlk maçta neler yaşatıyoruz böyle. Van Persie. İçeri doğru sokulma çabası Van Persie de sağ ayakla da vurur bu adam. Bu adam Van Persie kaleci uzadı. Evet, maç bitiyor. Bugün çok çabaladık. Gol atmak için çok uğraştık ama ne yazık ki gol atamıyoruz. Arkadaşlar, beceri puanımız var 9 adet. Buradan biraz güce vermek istiyorum. Biraz daha güçlenmemiz lazım. Dayanıklılığımız aslında güzel. Oo, muazzam güçlü oluyoruz bu sefer de. Koç gibi oluruz. Olalım ya, biz Van Persie'yiz abi. Tamam, bir tane kaldı zaten. Driplinglerden buna verelim hemen. Geliştirmeler bölümünde de boş alan var bir tane. Buradan tabii ki de gol makinesi yapacağız. Çünkü biz gol makinesiyiz. Şimdi diğer maçlara geçelim bakalım. Şans tanıyacaklar mı bize? Tekrardan Pedro'nun yerine oyuna giriyoruz. Sağ forvetteyiz. Valencia var. Yanımızda her zaman olduğu gibi. <laughs> Bizi bir sal Valencia artık be. Maç rating 6.5. Bir golün asistini yap. Bir gol veya asist yap diyor. İnşallah bakalım hocam, deneyeceğiz. Aa, bunları ben niye kullanıyorum ya bu arada? Öyle bakalım dönecek mi top? Van Persie kaleci. Aa, değişik olaylar yaşandı şu an. Şimdi Van Persie aşağıya oynadı. Valencia güzel kaçıyorsun Valencia. Valencia yap ortanı abi. Van Persie uçuyor, uçan Hollandalı gol. Van Persie. Muazzamsın sen. Harikasın.
Mükemmel bir gole imza atıyoruz Van Persie ile. En sevdiğimiz gol tarzları. Kafa kafaya orada bir çarpışma yaşadık. Umarım bir şeyimiz olmaz. Sakatlanmak istemeyiz hiçbir şekilde. Şimdi giriyoruz araya. Van Persie çok güzel. Van Persie. Taraftar bir anda ateşlendi. Van Persie çekti topu. Van Persie! Kendisinin ikinci, takımın üçüncü golünü kaydediyor. O arada dedim acaba çeksem mi vursam mı derken adam golcü olduğu için abi affetmiyor. Van Persie verdi pasını şimdi. Arao. Valencia, Van Persie tekrardan. Anlık bir gaza geldik. Yıkıyoruz ortalığı. Yıkıyoruz. Dokun. Buradayım abi. Van Persie'den nefis bir çalım. Van Persie kaleci uçuyor. Dışarıya. Aşağı koşu yapıyorum. At abi. Van Persie. Van Persie. Van Persie direkt. Aman Allah'ım direkt. Stoperler topu nasıl uzaklaşar diye şaşırdılar şu an. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Dostluk maçlarını oynadık. Şimdi lige dönüyoruz. Jesus dedem beni şu an ilk 11'de gösteriyor ama bakalım ne olacak. Şimdi Van Persie adamı düşürdü orada. Çelme taklar olmadı. Van Persie sektörde döndü. Van Persie çok farklı dışarıya gidiyor. Güzel deneme. Güzel deneme. Orta. Orta bekliyorum. Havadan, havadan ya. Havadan uçacağım o topları. Havadan. Van Persie. Van Persie harika bir gol. Sen nesin be çocuk? Sen nesin be adam? Sen nesin? İçeri geçtim. Yapma Rao. Sakın orada kaptırayım deme. Van Persie oradan sıyrılır. Van Persie! Fark etmiyor. Yeter ki çerçeveyi görsün. Onun adı Van Persie. Yeni kahraman Robin Van Persie manşetlerde. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.